Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Özgür Özel'in dokunulmazlığının kaldırılmasına ilişkin fezleke T B M M Başkanlığı'na sunuldu. Ekrem İmamoğlu diploma davasında on bir Eylül'de hakim karşısına çıkacak. Ümit Özdağ yargılandığı MİT Şehitleri davasından beraat etti. Özgür Özel, Cumhuriyet'e kanlı darbe diyen Ahmet Hamdi Çamlı hakkında soruşturma başlatmayan savcılar hakkında suç duyurusunda bulunacaklarını açıkladı. Özgür Özel, şehidimizin burs verdiği öğrencinin bursunun kesilmeyeceğini ve C H P tarafından üstlenildiğini açıkladı. İlber Ortaylı, herkesin Atatürk gibi önderi yok, Türk ordusu gibi ordusu yok, Cumhuriyet gibi kurumu yok, kıskanmadan, tahrip etmeye çalışmadan mağrur olmalı, saygı duymalısınız dedi. Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'ye ev hapsi verildi. Manavgat Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara tutuklandı. Netanyahu, Trump'ı Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterdim dedi. Haziran iki bin yirmi beş itibarıyla Türkiye genelinde ortalama lahmacun fiyatı yüz yirmi üç nokta yirmi dört liraya ulaştı. Halk Sağlığı Genel Müdürü, hava sıcaklıklarına karşı on bir ila on altı saatleri arasında dışarı çıkmayın. Özellikle yaşlılar, çocuklar, gebeler ve kronik hastalar dikkatli olmalı. Günde iki buçuk üç litre su tüketin, çay kahveyi azaltın, sulu meyveler tercih edin dedi. Birleşik Krallık'ta yapılan bir araştırmaya göre çalışanların üçte ikisi iş stresi ve baskı nedeniyle daha fazla alkol tüketiyor. Çin, turizmi canlandırmak için yetmiş dört ülkeye otuz güne kadar vizesiz giriş hakkı tanıdı. Türkiye listede yer almadı.